Ahilik, on üçüncü asırda Anadolu'da ortaya çıkan dini ve sosyal bir teşkilat olup İslam'ın ahlaki ve ticari ilkelerine dayanır. Ahi Evran tarafından kurulan bu sistem, esnaf birlikleri, ustalar, kalfalar ve çıraklardan oluşur. Mesleki ehliyet ile liyakat esaslarına dayanarak üyelerinin yükselmesini sağlar. Ahilik, ekonomik ve sosyal düzen sağlama, meslek birlikleri oluşturma ve toplumsal dayanışmayı teşvik etme işlevi görmüştür. Ahi sınıfları, esnaf birlikleri içinde ustalar, kalfalar ve çıraklar olarak üç ana gruba ayrılır. Ustalar, mesleki bilgi ve deneyimle diğer üyeleri yönlendirirken, kalfalar eğitim alarak ustalık seviyesine ulaşmayı hedefler. Çıraklar ise mesleğe giriş yaparak öğrenim sürecindedir. Bu yapı, mesleki ehliyet ve liyakat esaslarına dayanarak esnafın gelişimini ve toplumsal dayanışmayı sağlamayı amaçlar.